Merhabalar, YouTube Genshin'in bir bölümünde daha devam ediyoruz. 6.3'te gelen dünya görevlerinin bir diğerini daha yapmaya devam ediyoruz. Şurada gördüğünüz gibi zamanın ötesindeki bir yıldız, son gece ilk ışık diye bir tane görevimiz varmış. Bu üçlü görev serisinin son parçası. Tek bir görevden oluşuyor. Ne kadar sürdüğünü bilmiyorum açıkçası, o yüzden bakacağım. Ama hadi let's go, gidelim. Bu arada geçen bölümden bu yana bir ses ayarlarına bir daha baktım. Ama garip bir şekilde ya bu ses bana çok boğuk geliyor. Hani tamam, daha boğuğu da olabilir elbette de. Ama önceki bilgisayarda mesela çok daha net geliyor ses. Önceki bilgisayarda bir tek yani ekstra olarak Realtek'in bir sürücüsü vardı. Belki onunla alakalıdır diye şu anda bir onu yüklemeye çalışacağım. Onun da 2011, ya 2011 değil, Windows 11'e sürücüsü yokmuş. O yüzden 2010 versiyonunu indireceğim, sonra upgrade'lemeye çalışacağım falan filan. Bakayım, uğraşacağım yani. Bu bölümde de normal öncekilerle aynı gelecek ses. Sadece bir ekstradan kısıtlayıcı koydum. Bunun sayesinde bazen yani tıklama seslerini falan alıyor ama genel olarak tıklama seslerini ve özellikle klavye seslerini falan almıyor. O yüzden yani bu kısıtlayıcıyla devam edeceğim. Çok bir fark görmedim. Hatta hiçbir fark görmedim açıkçası seste. O yüzden böyle devam. Gürültü filtresi mi ne, öyle bir şey eklemiştim galiba. Emin değilim. Geri kalan ayarları da zaten normal. Hiçbir şey değişmedi galiba. Tabii bir tane daha ayar vardı, onu da değiştirdim ama ya gerçekten hiç memnun değilim ya. Bunun bir şekilde yapılabiliyor olması lazım da ya bu muhtemelen yazılımla alakalı bir şey. Yani donanımla alakalı değil. O yüzden bir şekilde bunun çözümünü bulmam lazım. Wow. Daha çok düşman döveceğiz kısacası. Bu arada geçen bölümde tam olarak kaldığımız yerden devam ediyoruz da dediğim gibi yani bazı farklar vardı arada. Tamam ya, siz halledersiniz onu. Açıkçası benim ona ihtiyacım yokmuş gibi hissettim. Nice.
Sana da. Ay, sanki vurabiliyorlarmış gibi bir de davranıyorlar ya. Nice. Nereye gidiyoruz? Hadi bakayım. Nice. Nice. Lan kayboldu adam. Atın siz de. Lan vuramadım. Çok erken gittim. Pardon, çok geç gittim. Haydi gidelim. Bir tavuk alalım. Sesin bozuk olmasından çok rahatsız oluyorum. Nice, nice. Bunlar da çözüldü. Ya bu arada geçen bölümde diğer kulaklığı taktığım yerde neredeyse hiç gelmemiş be. Kulaklık hala takılı da işte mikrofon falan ayarı bozulmuştu ya. Kötü olmuş da 2 dakika falandı zaten. Çok büyük bir sıkıntı değil. Not olarak eklerim artık, ona da yapacak bir şey yok. Ooh, very nice.
Hımı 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 ne yapıyoruz? Deneme. Ses denemesi aldım. Güzel. Nereye? Buraya mı? Artık o kadar fazla deneme dedim ki bu arada. Gerçekten beynim otomatik olarak hani mikrofon görünce deneme diyesi geliyor. Bu arada bence böylelikle de kapağımızı da bulmuş olduk. İyi oldu. Nice. Bu arada bu Realtek'in audio coder'ı da nedense çok yavaş iniyordu. O yüzden yükleyemedim. Dedim hani bu videoyu çekeyim, bu videoyu çekene kadar anca yüklenir. O yüzden geldim buraya. Garip bir şekilde 20 kilobaytla falan mı ne öyle bir şey de indiriyor. Nice. Merak ettim ya. Gerçekten bu yani mikrofonun ayarını bozan ne? Windows'un 11'ini direkt kendisi otomatik yükledi zaten. Başka bir şey yapamıyormuşuz ne yazık ki. Ha, görev de bitmiş ya bu arada. Yeni görev gelmeyecek zaten. Aynen öyle. Yeni görev de gelmedi zaten. Böylelikle bu görevi de bitirmişiz. Ama neyse, belki işte dediğim gibi Windows'un belki kendi bu 11'i otomatik yüklediğinde belli bir ayar yapıyordur. O ayardan kaynaklı bir bozulma olabilir de. Gerçi hatırladığım kadarıyla Windows 10'da da başlangıçta öyleydi ya. Ben bu Realtek'in audio codeğini indirmeden sanki düzelmemişti diye hatırlıyorum da ama her neyse. Böylelikle bir bölümü daha bitirdik. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın. Discord'a gelin falan filan da bir sonraki bölümde görüşürüz.